Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 21 Eylül Çarşamba İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün şu anda gözüken tek bir program gözüküyor. Tabii yurt dışı yarışları henüz belli değil. Evet arkadaşlar, şimdi 9 koşumuz var ama yarın dediğimiz gibi Amerika'da güzel bir program çıkarsa en azından bu programı da gün içerisinde yayınlarım arkadaşlar. Ama şu anda İstanbul programımız var. Biraz erken saatlerde alıyorum. Bazı arkadaşlarımız geç yayınlıyor diyor. Doğrudur, haklısın. Araya işte yabancı yarışlar girdi mi inanın gecikiyor. Bir de benim ufak tefek işlerim oluyor. Haliyle artık o işleri aksata aksata zaten çığ gibi büyüdü. Mecburen bazı yerlerde onlara koşturmak zorunda kalıyorum. Ama bugün en azından erken saatlerde yarış programı sunma gibi bir avantajım oldu. En azından bunu da sizlere sunup o şekilde değerlendireyim dedim. Ama elimden geldiğince yine erken saatlerde yapmaya çalışırım. İnşallah bir sıkıntı olmadan. Neyse arkadaşlar, inşallah güzel bir program olur. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyelim ve hemen yarış programımıza başlayalım arkadaşlar. Birinci koşumuz saatler 14'ü gösterirken handikap 17, 3 yaşlı İngilizlerin 1500 metre sentetik yarışıyla ilk startımızı veriyoruz ve 8 safkanın yer almış olduğu bu koşuda güzel bir yarış olacak. Çekişmeli bir yarış bekliyorum ben bu yarıştan. Çünkü yani iki kısım sanki ayırmışlar bu grubu. Neden iki kısım diyorum? Bakın 1, 2, 3 kilolu, gerisi bomboş. Yani <laughs> bakalım ayıkla pirinci taşını gibi bir bulmaca çıktı burada. Ama güzel bir yarış olacak. En azından ben burada 3 nolu Make a Fire. Bu Sidney kendi temsilcisi Kocakaya'da en azından performans olarak benim biraz daha hoşuma gitti. Ben de biraz daha ön plana aldım bu 3 nolu safkanı. Daha sonra 1 nolu Polpo. Bu Torok temsilcisi işte grubun en ağır safkanı şu anda. Vedat Abiş'le start alıyor ama safkanda da güzel bir performans var. En azından bu güzel performansıyla, formuyla grupta üstünlüğünü sağlayabilir. Bir de 2 nolu Master of Puppets. Bu Papa Clem temsilcisi Mehmet Kaya'yla start alıyor. Her ne kadar son yarışları biraz tabela dışı gibi olmuş olsa da bu pistte de güzel yarışları olduğu bir gerçek. İyi gruplarda start alıyor. Bu sizi yanıltmasın Totosu. O yüzden iyi durumuyla bence Mehmet Kaya'yla 2 nolu Master of Puppets'ı da bu ikilinin yanına dahil edip bu ayağa 3-1-2 olarak geçebiliriz. Ama tabii ki genişletmek isteyenler olabilir. Burada bence genişletmek isteyenlere de 4 nolu Dems Victory. Erhan Aktuğ'yla boş kilosuyla ve formda bir safkan. Bir de 5 nolu Anadolu Efes'i. Bu Victoria Galop temsilcisi Mehmet Nuri Sunkar'la en azından bu da bomboş koşuyor. Çim pistte güzel bir performans çizdi. Bence bu güzel orijin sentetikte de işler arkadaşlar. O yüzden önceliğim 3, 1, 2, daha sonra 4 ve 5'ten yana.
Günün ikinci koşusu şartlı 5, 3 yaşlı Arapların 1400 metre çim koşusuna geldik ve 9 safkanın da yer almış olduğu bu koşuda baktığımız zaman 4 nolu Gökalan, Bayabakan temsilcisi Gökhan Kocakaya'da koşmuş olduğu gruplara göre, çünkü bayağı iyi gruplardan start almış bir isim. Her ne kadar son yarışları 8. 7. ama iyi gruplarda start almış safkan kendine uygun rakipler arasında bence birinciliğe biraz daha yakın gördüğüm isim. Bir nolu Baba Zaman, bir Sultan Defus temsilcisi ve üzerinde Selim Kaya var. Bu safkan da son yarışını kazandı ve güzel formuyla Selim Kaya da bence kesinlikle şanslı olacak bir isim. Altınoğlu Savaş Çıtay, bu Güntay temsilcisi Adem Aslan da yine güzel performansıyla, son güzel birinciliğiyle burada da bir hayli ön plana çıkan isim. Çalışmaları da gayet tatminkar gözüküyor. İki nolu Sercan Altun, bu turbo temsilcisi Cem Altun'la yine son güzel birinciliğiyle, artık son birinciliği demeyelim, genel görüntüsü olarak oldukça iyi gözüküyor. O yüzden bu turbo temsilcisini de yazıp bu ayağa 4-1-6-2 olarak geçebiliriz. Ama tabii ki sürpriz arayışına girmek isteyenler olabilir. O yüzden sürpriz arayanlar için 7 nolu Uludoruk'a dikkat edelim. Bu Görkem Özçelik'te bu safkanın genel görüntüsü oldukça iyi. Bakmayın Toto son iki yarışı kötü gibi ama iyi yerlerden gelen bir isim. Bir de 3 nolu A Turbo. Bu turbo temsilcisi Mehmet Kaya da en azından iyi bir safkan görünümde olan bu safkanda iyi performansıyla bu safkanların yanına dahil edebiliriz. 4-1-6-2 önce, 7-3'te daha sonra. Günün 3. koşusu 7'li plase ve üçlü ganyan ayağımızın başlangıç ayağı Nokes adına koşacak olan bir şartlı bir dişilere ait 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre sentetik yarışı ve 8 tayın yer almış olduğu koşuda 4 ve 6 nolu safkanlarda bir kurtel ekürüsüne ait. Hayret, kurteller ekürü koşturtuyor. Aman nazar değmesin diyelim. Arkadaşlar burada fazla sözü uzatmayacağım. Gerçekten iki tane güzel bir kalite isim kurtellerde var. Bunlardan biri 4 nolu Penny Royal. Bir Jimmy Cred temsilcisi, kalite bir orijin. Anne de baktığın zaman Little Heart ve Uncle Mo gibi gerçekten Amerika'da çok üst düzey taylar veren bir isim. Bir de Altınoğlu Super Sweet'i orijininde zaten söylemek gerek var. Super Saver temsilcisi şu anda Super Saver'da Türkiye'de aygırlık yapmaya başladı ve yurt dışında temsilcileri görüyoruz. Hep grup temsilcileri, grup yarış kazanan isimleri var. Anne kanatına baktığın zaman Distort Hammer var. Bu Distort Hammer'da şu an Türkiye'de aygırlık yapan Juster Hammer'ın babası zaten. Yani kanatlı oldukça iyi yerlere giden bu safkan. Ama ben 4 nolu Penny Royal'dan bahsedeceğim. Bu Jimmy Cred'in güzel temsilcisine Ahmet Çelik'le start alıyor. Çalışmaları bir hayli iyi. Uzun zamandan beri itinayla çalışıyor. 1.01'leri rahat yapan bir isim ve uzun galopları var. Atın da eşkal olarak da baktığın zaman yani inanın yani bu ata gerçekten hayran olursunuz. Öyle bir güzellikte maşallah diyelim tabii ki. Ben banko tutuyorum arkadaşlar. Yani çalışmalarını beğendiğim safkan. Ekürü dışı da var. Ekürüsü de çok formda. Ama 4 bayağı bir formda. 4'ü ben bankolar tutuyorum arkadaşlar. Penny Royal, Ahmet Çelik de benim banko olarak önereceğim isim. Bu kadar çok konuştuk. İnşallah bizi de yanıltmaz. Çünkü ilk yarışlarında belli olmuyor. Bir bakıyorsunuz üstüne basıyorlar, üzmüyorlar. Ondan sonra olan bize oluyor tabii ki.
Gelelim günün dördüncü koşusuna. Handikap 16 dişiler ay 4 ve yukarı Arapların 1600 metre çim koşusu ve 9 safkanın da yer almış olduğu koşuda zor bir koşu. Çok denk safkanlar var burada. Öncelik Altınoğlu Özüm Can'a vereceğim bu Saltuka'nın güzel temsilcisi Ali Yıldız da en azından son ikinciliğinde de bayağı başarılı gördüğüm bu safkan. Uygun kilosuyla, çalışmalarıyla benim biraz daha ön planda çıkan isim oldu. Altınoğlu Özümcan. 5 nolu Gözde Sultan, bu Kazbek temsilcisi Erhan Aktu'yla son güzel üçüncülükten sonra artan formuyla bu grupta da iddialı ve şanslı gözüküyor. 1 nolu Safiye, bu ateş topu temsilcisi, grubun en ağır şu anda gözüken safkanı. Akın Sözen'le start alıyor. Oldukça istikrarlı ve formda, güzel formuyla ağır kilosuna rağmen bu grupta da şanslı. 4 nolu Cali Betay, bu Özgünan temsilcisi Nevzat Avcı ile nihayetinde güzel ikincilikten sonra güzel bir birincilikle devam eden bu safkan yine burada da çok iddialı ve şanslı. Safkanın genel görüntüsü de oldukça iyi gözüküyor. Son olarak da 3 nolu Bonjour El Samavi, bir Kazberk temsilcisi Fırat Aslan'la start alacak olan bu safkan da her ne kadar son iki yarış kötü gibi gözükse de bu safkan çim pistte de çok etkili koşan bir isim. Bence bu safkanı kesinlikle unutmayalım. Kuponlara yazıp boya 6, 5, 1, 4, 3 olarak geçebiliriz. Ama 8 nolu Uçan Abla ve 2 nolu 1 Matra'yı da bayağı da genişletmek isteyenlere önereceğim diğer isim. Öncelik 6, 5, 1, 4, 3, daha sonra 8 ve 2 nolu safkanlar. Günün 5. koşusu Talha Dilçer adına koşulacak olan kısa vade 7, 3 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre sentetik yarışlı bir kupalı yarışımız var. Ve buraya baktığım zaman 10 safkan arasında koşacak olan bir yarışta bir nolu Malkoçan koşuyor. Bir Taliban temsilcisi Gökhan Kocakaya'da start alacak olan bir isim yine güzel bir form yakaladı ve iki yarış kazanıp bir de ikincilik elde eden bu son 3 yarışında güzel çalışmalarıyla burada da bir hayli ön planda. Sentetikte de yarışı var bu safkanın. Yani diyeceksiniz ki yani sentetik koşar mı? Sentetikte de başarılı yarışlar var. O yüzden küçük ve risk sevenler için veya bu ayağı banko limanı olarak görmek isteyenler için bence çok ideal bir banko adayı. Çünkü bu safkan diğer rakiplere oranla birkaç gömlek de olsa fazlalık gözüküyor. Ama tabii ki böyle safkanlar geçilebilir mi? Geçilir tabii ki. Ben öncelikli olarak rakip arayanlar için 8 nolu Mamba Forever. Bu Luxor temsilcisi Halis Karataş'ı start alıyor. Kendi aile atlarından birisi. 3,5 aydır koşmuyor ama ciddi ve dereceli galoplarla bu yarışa katılıyor ve uzun zamandan beri hazırlıklarında olan bu safkan bence tam tırnağının ucuna gelmiş vaziyette. O yüzden güzel bir dinçlik yarışı çıkarmasını bekliyorum. 8 nolu Mamba Forever'ın en azından çalışmalarına hayran kaldığım için. Ama bir de 2 nolu Bedestan'dan bahsetmek istiyorum. Bu Apro temsilcisi Vedat Abiş'le çok güzel bir performans yakalamış bir isim. Son 5 yarışta 3 tane birincilik. Oldukça istikrarlı ama henüz sentetik yarış koşmamış bir isim. Ama kumda başarılı, çimde de başarılı, birinciliği de olan bir isim.
Yani kum ve çimde başarılı olan bir safkan bence yani bütün herkesce sentetikte de başarılı olabilir. O yüzden bakarsanız bu sentetiği daha çok sever, daha farklı koşabilir. O yüzden ilave edilebilir arkadaşlar 2 nolu Bedestan. Ama bir bende en az birkaç adım da olsa ön planda. 8-2 de bu safkana rakip arayanlar için önereceğim isimler olur. Günün 6. koşusu Profesör Aziz Ergin adına koşulacak olan kısa vade 7 dişilere ait 3 yaşlı İngilizlerin 1300 metre çim koşusu ve 9 safkanın da yer almış olduğu bu koşuya baktığım zaman Altınoğlu Legalade ile başlayan bu Kaneko temsilcisi Özcan Yıldırım'la güzel bir form yakalayan bu isim bence güzel hazırlıklarıyla da burada da bir hayli ön plana çıkan isim. 7 nolu Forlan bir Papa Clem temsilcisi Ahmet Çelik'le start alıyor. Yine son iki yarışın arka arkaya ikinciliklerle etmiş. Zaten buraya baktığımız zaman çoğu safkanlar aynı yarışlarda hep start almışlar ama sürekli birbirlerini geçebiliyorlar. Daha sonra 5 nolu Seliday en azından o yarışın birincisi olan bu Victor Galo temsilcisi Ayhan Kurşun'la yine rövanşı vermeme mücadelesinde olacak bir isim. Safkanın genel durumu oldukça iyi. Bir de bunların yanına 2 nolu Kaptan Fast. Billy Bonale temsilcisi Kocakaya'yla start alan Safkan'da güzel performans ve formuyla da ön plana çıkan diğer isim. O yüzden bu koşuda 6, 7, 5, 2 bu 4 safkan biraz ön planda ama 4 nolu Peligrosa ve 1 nolu Lady Palpatine'yi de eğer bu ayağı biraz daha genişletmek isteyenler için önereceğim diğer iki isim. Öncelik 6, 7, 5, 2, daha sonra 4 ve 1 nolu safkanlar. Günün 7. koşusu Nokes koşusu devam ediyor. Şartlı bir dişilere ait 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre sentetik yarışına ve 9 tayın da yer almış olduğu bu güzel koşuda önce 3 nolu bizim içinle başlayacağım bu Papa Clem temsilcisi Özcan Yıldırım'la yine uzun zamandan beri güzel hazırlıklarla ve iyi çalışmalarla bu yarışa katılan bu isim ben de biraz daha kazanmaya yakın gördüğüm safkan oldu. 3 nolu bizim için. Daha sonra 4 nolu Dolce Fiamma bir kendi temsilcisi Kocakaya'yla start alıyor. Yine el bebek gül bebek bakılan bir safkan, yine iyi çalışmalara sahip. 9 nolu Untal Talebi Mendip temsilcisi Saadettin Boyraz'la start alıyor. Yine itinayla hazırlanan bir diğer tay. 1 nolu Anadolu Destanı Victor Galop temsilcisi Ayhan Kurşun'la start alıyor. Yine zaten bu orijinli tayların başarılı olduğunu biliyoruz. Bu safkanda iyi ellerde, iyi çalışmalarla kesinlikle önlerde şanslı gördüğüm isimler arasında bir de son olarak 6 nolu Mali Gör. Bir Mali temsilcisi Mehmet Kaya'yla start alacak olan bu safkanda kendi aile atlarından birisi ve uzun zamandan beri itinayla ve dereceli galoplarla hazırlanan bir tay. O yüzden hazırlık olarak iyi gördüğü için bu koşuda 3, 4, 9, 1, 6 olarak önereceğim bu koşuyu. Günün 8. koşusu Muzaffer Bozok adına düzenlenecek olan bir kupalı bir yarışımız daha var. Bir kısa vade 6, 4 ve yukarı Arapların 1900 metre çim koşusu. 8 safkanında yer almış olduğu koşuda birbirine yine yakın dereceli safkanların yer aldığı bir koşu. Ben 2 nolu Başar, bu aya bakan temsilcisi Ahmet Çelik'te güzel performansla ve iyi çalışmalarıyla benim biraz daha ön plana aldığım isim.
5 nolu Niğbolu, bu Gobak Bey temsilcisi Halis Karataş'a start alıyor. Yine güzel bir form yakalayan bu isim yarışın biraz da süratli gitmesi avantajıyla sonlarda etkili sprint ile yarışı lehine çevirebilecek bir kapasiteye olan bir isim. Daha sonra 3 nolu Çakmakşah, bu turbo temsilcisi Kocakale start alıyor. Ama biraz sık koşmaya başladı. Artık yakın ara koşmaları biraz safkanı etkileyebilir. Ama her şeye rağmen yine safkanın genel görüntüsü iyi gözüküyor. Bir de 4 nolu Ege'nin Aslanı, bu Kazber temsilcisi Tokaçoğlu'la güzel bir formuyla ve inatçı karakteriyle önde biraz serbest kalması halinde bir solukta bitirebileceği bir yarış olduğu için de bence bu grubun içine yazıp bu ayağa 2, 5, 3, 4 olarak geçebiliriz arkadaşlar. Geldik günün son koşusuna, handikap 15, 4 yaşlı Arapların 2000 metre sentetik yarışına ve 10 safkanında yer almış olduğu koşuya baktığımız zaman bir nolu Yavuz Reis. Bu Babamölü temsilcisi Cem Altun'la start alıyor ve apranti kilo indirimden de faydalanan bu safkan koşmuş olduğu yarışlara bakarsak zaten hep üst düzey safkanlarla mücadele eden bu safkan kendine çok çok uygun rakipler arasında koşuyor. Az safkanın da çalışmaları bir hayli iyi. Genel formu da oldukça iyi gelince de bence bu grubu geçmesi çok normal olacak benim için. Ben bir nolu Yavuz Reis'in bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Cem Altun'la benim de banko safkanım olacak. Bir nolu Yavuz Reis Cem Altun ile. Günün şablonuna bakalım arkadaşlar. Birinci koşu 3, 1, 2, daha sonra 4, 5. İkinci koşu 4, 1, 6, 2, daha sonra 7, 3. Üçüncü koşu 4 tek. Dördüncü koşu 6, 5, 1, 4, 3. Daha sonra 8, 2. Beşinci koşu 1, daha sonra 8 ve 2. Altıncı koşu 6, 7, 5, 2, daha sonra 4, 1. Yedinci koşu 3, 4, 9, 1, 6. Sekizinci koşu 2, 5, 3, 4. Son koşu 1 nolu safkan tek arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.